Günaydın Nergis.
Günaydın Cüneyt Bey.
Eylül? Eylül?
Dokunma bana, uzak dur. Cüneyt, affedersin.
Eylül? Ne bu halin?
Dün sen gittikten sonra gece kapımı zorladılar.
Ne?
Birileri kapımı zorladı. Ne yapacağımı bilemedim. Çok korktum. Sabaha kadar uyuyamadım. Sonra da buraya geldim.
Niye bana haber vermedin? Ver şunu.
Ne bileyim, sürekli seni arıyorum.
Tabii beni arayacaksın.
Gereksiz bir şey için rahatsız etmek istemedim seni. Ne bileyim, belki de yanlış duydum. Bilmiyorum. Ama çok korktum.
Günaydın.
Tunç. Dün gece Eylül'ün evinin kapısını zorlamışlardı.
Aa. İçeriye girebilmişler mi bari?
Yok. Hiçbir şey olmamış. Aç mısın? Bir şeyler yiyelim. Bu meseleyi de konuşuruz.
Olur.
Tunç, bize börek, poğaça gibi bir şeyler aldırır mısın pastaneden? Ha, ekler de olsun. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım.
Ben otele yerleşmek istiyorum Cüneyt. Kendimi o evde güvende hissetmiyorum artık. Bu kaçıncı oldu? Bıktım.
Ne oteli Eylül, ne saçmalıyorsun sen?
En azından daha güvenli.
Ben de güne duruyorum.
Senin yanında kalamam Cüneyt. Sen ailenle kalıyorsun. Hem aramızdakileri Tunç bile bilmiyor. Ne açıklama yaparım ben?
Eylül, bunları düşünme ha.
Bak, seni de zor durumda bırakmak istemiyorum. Şirketin anlaşmalı olduğu otellerden birinde kalırım işte. Zaten kötü bir ayrılık yaşadın. Tutup da beni ailenin yanına götürmen doğru olmaz.
Eylül, Feride meselesi bitti. Bitti. Bunu anlatabilmem için ne yapmam lazım? Bak Eylül.
Cüneyt.
Pardon. Ben bunları bırakıp çıkacağım.
Çıkmana gerek yok Tunç.
Senden saklayacak değiliz. Eylül'le ben sadece iş arkadaşı değiliz.
Sevgilisiniz yani.
Evet.
Vallahi ne kadar sevindim bilemezsin Cüneyt. Yani Feride'den sonra kolay kolay birine aşık olamazsın diye düşünüyordum. Ama tabii zor bu işler. Yani Feride'nin yerini tutacak...
Tunç.
Ay pardon. Ay, kusura bakmayın. Sırası değil şimdi değil mi? Neyse. E, ne zamandır birliktesiniz?
Seninle burada içmiştik ya.
Hı.
O gece Eylül'e gittim. Doğruydu söylediklerin. Hoş. Hiçbir söze gerek yoktu onu fark etmem için ama... işi çabuklaştırdın.
Vallahi tekrar tebrik ederim kuzen. Feride'den sonra yine en güzel kızı sen kaptın. E neye karar verdiniz? Eylül nerede yaşayacak?
Bize götüreceğim. Bu akşam babamla konuşacağım. Sen de bizim yanımızda olursun herhalde.
Memnuniyetle.
Efendim? Mobilyalardan benim haberim yoktu.
Beni evden atman ne kadar iyi oldu anlatamam. Kendime hemen güvenli bir ev buldum.
O evde Feride'nin başına neler geldi unutma.
O aptal bir kızdı. Ben sana bile pabucunu ters giydiririm.
<laughs> Hadi ya. Şeytan mısın sen?
Kardeşini arayan bir melektim. Sayende şeytana dönüştüm.
Cüneyt sürekli yanında olmayacak. O melek kanatlarını kırarım ben. Seni geldiğin o pislik yere geri gönderirim.
Benimki açık olsun. Canım sen de çay ister misin? Tunç bize çay getirecekmiş.
Ben de açık bir şey içerim.
Okey. Nergis. İçeriye iki tane demli çay götür.